Hainler bu defa Şırnak'ta vurdu. Güvenlik güçlerine yönelik saldırılarına ara vermeyen P K K'nın son hedefi altıncı Motorlu Piyade Tugay Komutanlığı'na bağlı askerler oldu. Gabar Dağı eteklerinde pusu kuran teröristler, Görmeç ve Seslice üst bölgelerine izinden dönen personelin yol güvenliğini sağlamak için görevlendirilen time saldırı düzenledi.
Git git.
Uzun namlulu silahlarla gerçekleştirilen saldırıya anında karşılık verildi. İlk ateşte jandarma teğmen İbrahim Emre Tanrıverdi, piyade komando er Kaan Kandemir ve onbaşı Hamza Yıldırım şehit düştü. Pusu sonrasında bölgede özel harekat timlerinin de katıldığı hava destekli operasyon başlatıldı. Operasyon kapsamında Şırnak yirmi üçüncü Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı'ndan kalkan Kobra helikopterler Küpeli Dağı'nda P K K'lı teröristlerin bulunduğu noktaları bombaladı. Birçok noktadan dumanlar yükseldi. Bir terörist ölü ele geçirildi. Şırnak'taki saldırının ardından Diyarbakır ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı sekizinci Ana Jet Üssü'nden otuz F on altı havalandı. Operasyonda Atmaca ve Pars filoları, Şırnak kırsalıyla birlikte Hakurk, Kelaşin, Hinere alanları ve Kandil Dağı eteklerindeki Meredo, Kortek, Meleyan, Sive köylerinin çevresini bombaladı. Operasyonda terör örgütüne ait çok sayıda barınak imha edildi.